Evet sevgili dostlar, bugün beş Haziran iki bin yirmi. Şu an Yerköprü Şelalesi'ne geldik. Sizlere burayı gösteriyorum. Hakikaten muhteşem bir şöyle genel bir manzara var. Bütün görselliğiyle, şahane, heybetiyle görselliğini sunuyor bize. Biraz sonra bu güzelliği içine girmek suretiyle şu arkadaki bölgeye gireceğim. Oradan şuraya çıkmaya çalışacağım. Müteakiben bu güzelliği bir şekilde yaşayacağız. Sizlerle buranın güzelliğini paylaşmak istedim. Tabii kalabalık geldik ama bana şu an kızım eşlik ediyor. Diğer arkadaşlar kıyafetler uygun olmadığı için buralarda oldukça kaygan. Bir taraftan ona dikkat ediyoruz. Bir taraftan Yerköprü Şelalesi'nin kalbine doğru ilerliyoruz. Konya'ya burası aslında yüz yüz yirmi kilometre mesafede. Muhteşem bir görsel şölen sunan bir yer. Özellikle yaz aylarında oldukça kalabalık oluyor. Ondan dolayı biz bu mevsimde daha sakin bir ortamda buraya gelmeyi uygun gördük. Gerçi bugün de Suriyeli kardeşlerimiz bayağı kalabalık burada. Her yerde olduğu gibi buraya da bir güzellik katmışlar. Biz de bu anı şu an yaşıyoruz. Biraz sonra şu savağın altında yüzeceğiz. Orada çok güzel bir yüzme alanı var. Oraya gireceğiz. Bu arada kızım da fotoğraf çekiyor. Biz buranın bu güzelliğini sizlerle paylaşmak istedim. Herkese Yerköprü Şelalesi'nden sevgiler ve saygılar sunuyorum.
Kübra. Kübra. Evet, kızım da. Burası çok kayıyor. Dön sen. Evet, senin de görüşlerini alayım kızım.
Uzun süre evde kaldıktan sonra ve Covid yoğun bakımlarda çalıştıktan sonra insan daha da doğaya dönmek istiyor. Yani Konya'da böyle bir yer olduğunu bilmiyordum. Adeta cennetten bir parça, çok beğendim.
Evet. Böylece videomu kay video kaydımı bitiriyorum. Güzel, eğlenceli bir gün bizi bekliyor inşallah. Herkese iyi günler diliyorum.